İngilizce şimdi ikinci sınıfta mı o zaman?
Ha,
Neyi seçti? Hangi bölümü?
daha bölüm şey değil, siyaset ya, bilmiyorum.
Bölüm ayrımı var mı?
Son sene belli olur. Önce diyor hakim olacağım diyor.
Hakim.
Ee, babası da diyor ki avukat olmadan hakim olamazsın diyor.
E,
Baban gibi diyor ki ben diyor hakimliği istemiyorum diyor. Haramla para kazanıyor onlar diyor.
şimdi bir şey soracağım. Bilmediğim için soruyorum. Normalde okul okuyunca geçiyorlar da oradan da geçiliyor muymuş?
Bilmiyorum ne yapacaksa. Kendi de babasını şey yapamıyor. Ne yapacak bilmiyorum.
Peki şunu sorayım. Keyfi yerinde mi orada?
İyiyim diyor.
Yani mutlu mu okulda orada?
Mutlu mutlu. Yazın da gelmedi ki Merve, yazın şeye gitti İzmir'e, Kuşadası'na.
Staja mı? Staja mı gitti? Ha.
Yok, hem dil kursuna hem şu şimdi Kuşadası dediğimizin abisi var orada.
Mi?
Oteli var. Orada hem çalıştı hem dili öğrendi.
Otelde çalış.
İyi.
Bu sene de çağırıyorlar, gideceğim diyor.
Gitsin.
Hem sigortasını başlattılar.
Çok iyi olmuş. Ben bu sene başladı. Ben de şey.
Evet, hiç de şey değil ya. Yabancı da değil. Allah razı olsun, dayıları çağırıyor.